God damn. Tılsımlı definenin tılsımını bozup büyük defineyi aldım mı? Yok, bu ayak işareti değil. Yalnız bir şey diyeceğim. Profil fotoğrafında bakın. Ha tamam. Sheer Heart Attack var sandım profil fotoğrafında da. Uzaktan öyle gözüküyor ama. Neyse, Jojo göndermesi yapmayacağım. Devam. Oğlum hep bu havuçla bakıyorlar. Bu okunmuş havuç mu bu? Oğlum adamlar tarihin ilk X O X'ini oynamışlar, farkında mısınız? Ve sonra demişler ki bu oyun çok zevkli, bunun altına bir çömlek altın koyalım. Kafayı yemiş bu eski insanlar ha. Delirmişler, gerçekten kafayı yemişler. Çarptırmasın yere ya. Jandarma gelene kadar kazmalı define avı challenge. Çok rahatlatıcı şu an. Kurgu mu? Çok olabilir kurgu yani bu arada. Çünkü neden olmasın ki kurgu? Bunun ama kurgu olup olmamasını anlamanın bir yolu vardı bu videoyu izlerken. Bir şekilde biz çözüyorduk. Sabaton'da çok izliyorduk. Anlıyorduk artık. Kazış. Kazış. O kar, evet bu. Buralarda altın var. Ben size ses yapayım. Tam burada ötüyor, tam öttü burada. Altın. Buralarda altın var tam.
Altyazı kazıyor. Tamam, havuç. Kazıyoruz, açıyoruz. Bu olaylarda nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Mesela bunun çok bilindik bir scam'i var. Ben size söylemiştim değil mi? Bir ara mesaj geldi telefonuma böyle. Abi seninle bir şey paylaşacağım. Böyle bayağı bozuk yazılı. Benim amcamından kalan bir tarla var. Tarlanın altında kazdık. Bir altın sikke bulduk. Sen biliyorsun, tanıdıklarım var. Yardımcı ol. Bin sikke olduğu söyleniyor. Eski parayla beş trilyon falan. Sonra sana gerçekten böyle buluşalım falan diyormuş onu insanlara. Ee, getiriyorlarmış bir altın. Sonra seni bir düzüyorlarmış. Öyle bir düzülüyormuşsun ki. Öf. Sonra seni ayakta oynatıyorlarmış. Ha bir de Manisa. Manisa klasik. Bu olayın klasik yani. Bir yani altın külçe falan çıkacaksa Manisa. Manisa olmazsa olmaz. Manisa'da ne var ne yok. Hep hepsi Manisa'da çıkıyor. Aynen. Niye öyle acaba? Oğlum millet öyle fake'ten yaptırıyorlar bunları. Fake çanak çömlek yaptırıyorlarmış. Eskitiyorlarmış. Ondan sonra işte bayağı bir dola, hani bu işin inanılmaz dolandırıcılığı var ha. Bir de insanlar çok sever hani böyle bir şeyi. Herkesin hayali hani şurayı kassam da şuradan hayatımın sonuna kadar harcayamayacağım para çıksa. Yani bu hayal çok kolay satılabilir bir hayal. Bir de inandırabilirsin insanlara yani. Bin yıl önce Bizanslılardan kalmış. Evet doğru, Bizanslılar diye bir şey var. <laughs> Doğru, Bizanslılar var. Herkesin hayali oğlum bu. Çok rahat. Bir de yani biraz cahil birini bulduğun an dayarsın yani. iki bin beş yüz yıl önce Osmanlı'dan kalmış. Evet, Osmanlı var ama iki bin beş yüz yıl önce yok. Sıkıntı değil. Osman Bey'den önce. Şey. Ya mesela bunu gerçekten işi bilen biri eskitse onun gerçek mi fake mi olduğunu anlaman çok zor herhalde. Şey falan yapıyorlar oğlum bildiğim kadarıyla. Bu karbon testinden bile geçirebiliyorlar bunları. Eski bir şeyin parçasını falan koyuyorlarmış. Karbon testine sokulduğu zaman gerçekten beş yüz yıl önceyi falan gösteriyor ama onu bile şey yapıyorlar galiba. Yo öyle yapmıyorlar. Karbon testinden nasıl fakeliyorlardı? Alıyorlar, yapıyorlar, bir şeyle falan kaplayıp gömüyorlar mı, ediyorlar mı? Onu eskitebiliyorlar bir şekilde. Anla anlaşılmıyormuş.
Çok ilginç oğlum. Ne bileyim, manyak işler yani. Bunu yarım saat önce yapılmış oluyor aynen. Bir sokuyorsun teste üç yüz sene yazıyor. Yo, araştırmadım ya, ben araştırmadım. Benim birkaç akrabam var. Ee, böyle bayramda falan gittiğimde bu işin psikopatı. Hani böyle bir delusional, anladın mı? Kafayı yemiş. Ya bu işe giren insanların çoğu bu arada tırlatıyor bir yerden sonra. Çok obsesif oluyorlar. Bulacağım define, bulacağım. Bir oradan köyün birinde dede diyor ki burada gömü var diyor. Oraya gidiyorlar, arıyorlar. Bir şey çıkıyor, dolandırılıyorlar iki üç kere falan. Artık her şeyini biliyorlar. Hiçbir zaman da zengin olmuyorlar. Ya da bir gün gerçekten şansları dönüyor, bir şeye denk geliyorlar. Jandarma da tutuklamıyor. Şansları yaver gidiyor. Ve parayı vuruyorlar. Ama çok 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 nadir yani o. Genelde hep kimler biliyor, buluyor biliyor musunuz bunları? Hiç alakası olmayan bir köylü evinin altında denk geliyor, kazıyor, milyoner oluyor. Hep o insanlar buluyor. Hiç arayan insanların, ya çok profesyonel olmadığı sürece arayan insanların ben bulduğuna denk gelmedim bunu. Böyle millet oğlum, bu işi gerçekten profesyonel yapan insanlar var çünkü böyle şey falan var yani. Bildiğin yerin belli bir katman altını kadar gören dronlar falan varmış yani. Drone'u uçuruyor havadan taratıyor böyle. Binlerce dolarlık dronlar ama yani. Zaten milyoner bir insansan yani. Öyle bir şey yaparsın. Aynen, bu işi büyük yapanlar kazanıyor herhalde. Bir de bu işi yaptın da devlete ne diyeceksin? <laughs> İşin öyle bir tarafı var yani. Çünkü sen böyle bir şey bulduğunda bunun yüzde onunu mu veriyorlar? Daha bile az hatta. Devlet yüzde doksan beşi mi doksanı mı ne hepsini alıyor. Bildiğim kadarıyla. Bizim akraba amına koydu paranın, bize bir şey yok. Herkesin ailesinde bir tane öyle akraba var bu arada gerçekten. O akrabadan haber almadığın zaman iki bayram üst üste gerçekten parayı vurmuş oluyor. Cidden. Yaşan, yaşanmadı bende. Yaşanmadı, hayır. Onun vergisi yok canım. O direkt devletin sayılıyor. Bir e, şeyi vardı onun yasada. Senin mülkünün iki metre kadar altı senin galiba. Hani mesela müstakil bir evin var, yazlığın var. iki metre altı kadar senin sadece. iki metrenin altı devletin. iki metre diye biliyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama öyle bir şey. üç metre mi? iki mi? üç mü? beş mi? Öyle bir şey. beş mi? beş, beş galiba. beş mi? beş metresinin altı senin değil kesinlikle. Hani ki bir de galiba o beş metrenin içinde çıkan şeyin de gene payını vermen gerekiyor.
Garip garip şey. Bunları bak bak görüyor musun bak. Hayatımda gerçekten ihtiyacım olmayan bilgiler. Bu benim hiçbir zaman, ben define avcılığı sevmem, yapmam. Benim niye böyle bilgiyi? Altılı ganyan infosu. Hiçbir info, bunu ihtiyacım yok. Hiç yani. Drake'in kondoma acılı sos dökmesi. İstemiyorum. Kafamdan çıkartmak istiyorum bunları. Böyle keşke bir makine olsa, bağlansak, taransak, alsak yani. Gerçekten çok tatsız yani. Özgür X. Özgür hoş geldin.